Herkese merhaba arkadaşlar. Coğrafya Öğretmeni Ahmet Çelik, Ortaöğretim Genel Müdürlüğü, Öğretim Materyalleri ve İçerik Geliştirme Daire Başkanlığı adına sizlerle birlikte Y K S'ye hazırlık yapıyoruz. Ve bugün T Y T Coğrafya Günü ve beş tane soru çözeceğiz. Hangi konudan? Türkiye'nin nüfus ve yerleşme konusundan. Ve ilk sorumuz sevgili arkadaşlar, e, ekranımıza geliyor. Size bu soru için bir dakika veriyorum. Şimdiden kolay gelsin. Evet, süremizi bitiriyorum. Sorumuzun çözümüne geçelim. Bakalım sizler neler yapmışsınız. Evet, cevaplarımızı görelim. Büyük çoğunlukta evet E ve A seçeneğinin işaretlendiğini görüyoruz. Bakalım sorumuz neymiş? Çözümümüzü de değerlendirelim. Aşağıdaki grafikte Türkiye'nin ortanca yaşının diyor sevgili arkadaşlar. Ortanca yaşla ilişkili bir soru. Şöyle ortanca yaşı da açıklayacağız. Yıllara göre değişimi gösterilmiştir diyor. Bu değişim üzerinde aşağıdakilerden hangisinin etkisi yoktur? Sevgili arkadaşlar, öncelikle ortanca yaş nedir? Bunu söyleyelim. Ortanca yaş şöyle ifade ediyoruz. Bir ülkedeki kişilerin tamamının en küçükten, yani yeni doğan bebekten en yaşlıya kadar olan tüm bireylerin yaşlarını biz sıralıyoruz. Ve bu sıralamada ortada kalan kişinin yaşı ortanca yaştır. Yani şöyle kabaca söylemek gerekirse Türkiye'de yaklaşık seksen dört milyon insan var. Biz bu insanların tamamını yaş sıralamasına koyduğumuzda kırk iki milyona denk gelen kişinin yaşı sevgili arkadaşlar ortanca yaştır. Kabaca böyle ifade edebiliriz. Şimdi Türkiye'nin ortanca yaşına baktığımızda iki bin on bir yılından iki bin yirmi bir yılına kadar bir artış gösterdiğini söyleyebiliriz. Peki ortanca yaş neden artar sevgili arkadaşlar? Ortanca yaşın artmasındaki temel faktörlerden bir tanesi yaşam süresinin uzaması ve yaşlı nüfus oranının artmasıdır. Yani ortanca yaşı artıran faktörler yaşam süresinin uzaması, yaşlı nüfus oranının artması, aynı zamanda doğum oranının düşmesi, genç nüfus oranının azalması da yine ortanca yaşı artıran faktörler arasında söylenebilir. O zaman hangisinin etkisi yoktur dediğimizde biraz önce söylediklerimizle ilişkili olanlar etkilidir sevgili gençler. Bakalım, eğitim süresinin uzaması ile evlilik yaşının yükselmesi en çok işaretlenen seçeneklerden bir tanesi bu. Sevgili gençler, eğitim süresinin uzaması, evlilik yaşının yükselmesi doğum oranını düşüren faktörler arasındadır. O nedenle bu etkilidir diyeceğiz. Evet, evlilik yaşının yükselmesi, eğitim seviyesinin artması doğum oranını düşüren faktörlerdendir. Bunları unutmayalım. Yaşam koşullarının iyileşmesiyle yaşlı nüfus oranının artması, evet bunu söyledik. Sağlık imkanlarının gelişmesiyle ortalama yaşam süresinin uzaması, evet bu da etkilidir. Kadınların iş hayatındaki rol, rolünün artmasıyla doğum oranının azalması, yine biraz önce ilişkilendirdik. Ne diyor? Hizmet sektörünün çeşitlenmesiyle tarımda çalışanların oranının düşmesi çok etkili değildir ve sorumuzun doğru cevabı sevgili gençler E seçeneği olacak. Doğru yapan arkadaşları tebrik ediyorum ve ikinci sorumuza geçiyoruz. Bu soru için de yine size bir dakikalık süre veriyorum.
Evet, süremizin sonuna geldik sevgili arkadaşlar. İşaretlemelerimizi yapalım ve sorumuzun çözümüne geçelim. E, sonlara doğru biraz işaretlemelerimizde artış oldu. Bakalım neler yapmışız, e, cevaplarımızı görelim. Evet, büyük çoğunlukta A seçeneği işaretlenmiş. Evet, güzel başladık. Bugün güzel gidiyoruz. E, bakalım cevabımız A seçeneği midir? Türkiye'deki nüfus ve yerleşmelerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyor sevgili gençler. Yer şekillerinin engebeli, ulaşımın sınırlı olduğu Edirne ve yakın çevresi. Sevgili arkadaşlar, Edirne ve yakın çevresinde yer şekillerinin engebeli olduğu ifadesi doğru değildir. Genel anlamda baktığımızda Edirne ve çevresinde yer şekillerinin düz olduğunu, sade olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda ulaşımın sınırlı olduğu ifadesi de yine çok geçerli değildir. Yani çok doğru bir ifade değildir. Nüfus ve yerleşmeler diyor seyrektir. Hem e, genel anlamda baktığımızda yer şekillerinin engebeli olması, ulaşımın sınırlı olması, nüfusun seyrek olması ifadeleri genel olarak bunlar bizim yanlış diye ifade edeceğimiz e, seçenek olacak. Yani sorumuzun doğru cevabı A seçeneği. Diğerlerine de bakalım. İklim ve yer şekillerinin uygun olduğu Göbekli Tepe, Çatalhöyük, Alacahöyük'te ilk yerleşim yerlerine ait örnekler bulunmaktadır. Evet sevgili arkadaşlar, Türkiye'deki ilk yerleşimlere ait örneklerdir. Madencilik ve buna bağlı sanayi faaliyetleri Zonguldak, Karabük ve Batman gibi yerleşmelerin zaman içinde büyümesine neden olmuştur. Evet, Karabük ve Zonguldak'ta taş kömürü ve taş kömürüne bağlı olarak nedir? Demir çelik sanayisinin gelişmesi. Batman'da yine sevgili arkadaşlar petrol ve buna bağlı sanayi tesisleri, rafineri gibi söyleyebiliriz. Ee, buradaki yerleşmelerin zamanla büyümesine neden olmuştur. Karayolu ulaşımının kavşak noktasında olmaları Afyonkarahisar, Eskişehir ve Konya gibi illerin gelişmesinde etkilidir. Bu da doğru. Yer şekillerin sade olmasına rağmen, evet bu ifadeye dikkat edin. Yer şekillerin sade, düz olmasına rağmen kuraklığın fazla olduğu Tuz Gölü çevresinde nüfus ve yerleşme seyrektir diyor. Evet, bu da doğru. E, Tuz Gölü çevresinde yer şekilleri sade, ancak sevgili arkadaşlar burada e, kuraklık olması, yağış azlığının bulunması, yani iklim özelliklerinin elverişsizliğinden dolayı nüfus ve yerleşmenin seyrek olduğunu söyleyebiliriz. Evet, geldik bugünkü üçüncü sorumuza sevgili arkadaşlar. Yine bu soru için size bir dakika, hatta biraz daha uzatabiliriz. Ee, süremizi başlatalım. Şimdiden kolay gelsin.
Evet sevgili arkadaşlar, işaretlemelerimizi yapalım. Evet, soru biraz e, bugün e, sorularımız nüfusla ilişkili olduğu için işte paragraflar ve uzun sorular olabiliyorlar. E, o nedenle zaman zaman böyle sorularla da karşılaşabileceğinizi unutmayınız. Bazen e, sorular daha kısa, bazen daha uzun olabiliyor. Evet, büyük çoğunlukla B seçeneği işaretlenmiş ama diğer seçeneklerde de özellikle E seçeneğinde de e, işaretlemeler var. Bakalım sevgili gençler, sorumuz neymiş? E, cevaplayalım. Türkiye'de nüfusun tarihsel seyrinde bin dokuz yüz yirmi yedi bin dokuz yüz altmış yıllar arası birinci dönem diyor sevgili gençler. Evet, bin dokuz yüz yirmi yedi altmış arası birinci dönem. bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz seksen beş yıllar arası ikinci dönem. bin dokuz yüz seksen beş yılından günümüze kadar da üçüncü dönem olarak değerlendirilebilir. Bu dönemlerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyor sevgili gençler. Şimdi burada dönemlere ait özelliklerle e, biz değerlendirme yapacağız. Birinci dönemde İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla erkeklerin uzun süreli olarak askere alınması, yaşanan bazı ekonomik sorunlar nüfus artış hızının düşürmüştür. Evet, İkinci Dünya Savaşı yıllarında bin dokuz yüz kırklarda, kırk beşte o yıllarda sevgili arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz otuz dokuz bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında ve bu dönemde erkeklerin askere alınması, Türkiye savaşa girmemiştir. Ancak e, savaşa girme ihtimaline karşı erkeklerin askere alınması doğum oranını düşürmüş, aynı zamanda da ekonomik sıkıntıların e, nedenlerinden biri olmuştur. Bu da nüfus artış hızını düşürmüştür.
Birinci dönemde aile planlamasına yönelik yapılan çalışmalar. Sevgili arkadaşlar, aile planlamasına yönelik çalışmalar bin dokuz yüz altmıştan sonra olmuştur. Yani biz e, ne zaman göreceğiz? İkinci dönemde göreceğiz aile planlamasına yönelik çalışmaları. Ne zamana kadar? iki binlere kadar devam etmiştir e, aile planlamasına yönelik çalışmalar ve bu durum yine nüfus artış hızının düşmesinde önemli bir etkiye sahiptir. Evet, bu e, ifade doğru ama birinci dönem olarak değil, ikinci dönemde olan bir ifade olacaktı. Bu nedenle yanlış olan B seçeneği ya da sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir diyeceğiz. İkinci dönemde başta Avrupa ülkelerine olmak üzere gerçekleşen işçi göçleri nüfus artış hızının düşmesine neden olmuştur. Evet sevgili gençler, ikinci dönemde yani bin dokuz yüz altmıştan sonraki bin dokuz yüz altmış seksen beş arasında biz e, özellikle e, Almanya, Fransa gibi Avrupa ülkeleri başta olmak üzere dışarı işçi göçünün e, olduğunu görüyoruz. Bu da nüfus artış hızının düşmesinde etkili olmuştur diyeceğiz. Ve üçüncü dönemde kadınların iş hayatındaki aktif rol alması, evlilik yaşının yükselmesi nüfus artış hızını etkilemiştir. Evet, özellikle düşürmüştür. Biraz önce de yine benzer bir ifade kullanmıştık. Üçüncü dönemde doğal nüfus artışı ve yurt dışından Türkiye'ye göçlerin etkisiyle nüfus artış hızında değişmeler yaşanmıştır. Sevgili arkadaşlar, yine biz bu dönemde çeşitli ülkelerden Türkiye'ye göçlerin olduğunu görüyoruz. Bu nüfus artış hızının yükselmesine, doğal nüfus artışı, doğal nüfus artışı nedir? Doğum ve ölümlere bağlı olarak meydana gelen nüfus artışıdır. Bundaki değişimlerde yine nüfus artış hızındaki değişimlere neden olmuştur diye söyleyebiliriz. Evet, sorumuzun doğru cevabı B seçeneğiydi. Geldik dördüncü sorumuza sevgili arkadaşlar. Bu soru için de size yine bir dakikalık süre veriyorum.
Evet, süremiz bitti. Bu biraz daha e, kısaydı sevgili arkadaşlar. O nedenle e, süreyi çok uzatmayalım. İşaretlemeleri de büyük oranda yaptık. E, bakalım sizler ne demişsiniz e, soruda. Evet, büyük çoğunlukta D seçeneği. Evet, bugün güzel gidiyoruz. En azından e, yarıdan fazlası e, doğru seçenekler işaretleniyor. E, şimdi çözümümüze bakalım sevgili gençler. Aşağıda haritada beş farklı alan taranarak numaralandırılmış ve K ile L şehirlerine ait özellikler verilmiştir diyor. K şehri kıyı turizmi ve liman imkanlarının kısıtlı olması göç vermesine neden olmuştur. Sevgili arkadaşlar, K şehrinden bahsediyor. Diyor ki liman özelliği var ancak kısıtlı. Kıyı turizmi de kısıtlı. Yani biz şimdi bir numara, iki ve üç numaralı alanları değerlendireceğiz. bir ve ikiye baktığımızda evet, liman özelliklerinin belki kısıtlı olduğunu söyleyebiliriz ama sevgili arkadaşlar özellikle bir ve iki Akdeniz Ege kıyılarında yaz turizminin, kıyı turizminin e, geliştiğini görüyoruz. Bu nedenle bir ve ikinin değil üç numaranın K şehri için daha uygun olduğunu söyleyebiliriz. L şehri tarımda, tarımsal üretimde birlikte son yıllarda sanayi ve ticaretin gelişmesi göç almasına neden olmuştur. Evet, L şehrinde tarımsal üretimle birlikte son yıllarda sanayi ve ticaretin gelişmesi diyor. Şimdi burada biz zaten üç numarayı K dediğimizde L'ye dört veya beş kalacak sevgili arkadaşlar. Yani üç numaranın K şehri olduğunu belirledik. Peki L şehri dört mü beş mi dediğimizde? Birincisi tarımsal üretimle birlikte tarımsal üretimin olduğu bir yerden bahsediyoruz ancak beş numara tarımsal üretim çok fazla olmadığını söyleyebiliriz. Bir de ne diyor? Son yıllarda sanayi ve ticaretin gelişmesi yine beş numaralı alanda bunun da çok etkin olmadığını, buraya ait özellik olamayacağını ifade edebiliriz. Hangisi için daha uygun dediğimizde dört numaralı alan için daha uygundur. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır sevgili gençler. Evet, geldik bugünkü son sorumuza ve bu soru için de yine size bir dakikalık süre veriyoruz. Şimdiden başarılar.
Evet, süremizin sonuna geldik. Ee, tabii soru biraz daha kısa olunca e, işaretlemeler daha hızlı bir şekilde gerçekleşti. Evet, bakalım sizler ne demişsiniz sevgili gençler? Önce onu göre evet, büyük çoğunluk C seçeneği demiş. Yine e, yarıdan fazlası diyelim. Evet, bugün harikaydı. E, cevaplamalar da, cevaplar da güzeldi. E, bakalım sorumuz ne diyor? Türkiye nüfusu ile ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur diyor sevgili arkadaşlar. Türkiye nüfusunu değerlendireceğiz. Nüfus artış hızındaki düşüşlerle bazı yıllarda nüfus miktarı azalmıştır. Arkadaşlar şunu unutmayalım. Ee, yine daha önceki sorularda da ifade ettik. Türkiye'deki nüfus artış hızı bazı yıllarda düşüyor, bazı yıllarda artıyor. Ancak nüfus artış hızımız hiçbir zaman negatif değer göstermiyor. Yani sevgili arkadaşlar, nüfusumuz hiçbir zaman azalmıyor. Türkiye nüfusu Cumhuriyet'in işte sonrasında ilk nüfus sayımımız bin dokuz yüz yirmi yedi ve çeşitli aralıklarla yapılmış nüfus sayımları o dönemde artık her yıl düzenli olarak yapılıyor. Ve sevgili arkadaşlar, hep nüfusumuz artmıştır. Sürekli olarak artış gösteriyor. Yani nüfus miktarı azalmıştır ifadesi yanlıştır. Bunu unutmayalım. Doğum oranındaki düşüşlerle nüfus piramidinin tabanı daralmıştır. Evet, doğum oranı düşüyor ve doğum oranındaki düşüşle beraber nüfus piramidimizin tabanında daralmalar görülüyor. Bu doğru bir ifade. Eğitim ve teknolojide yaşanan gelişmelerle okur yazar oranı artmıştır. Evet, bu da doğru bir ifade. Eğitim seviyesinin artması, teknolojinin gelişmesiyle birlikte daha fazla okur yazar oranına ulaştığımızı ifade edebiliriz. Bu da doğrudur sevgili gençler. İç göçlerdeki artışla kır-kent nüfus oranında denge oluşmuştur. Arkadaşlar, iç göçlerdeki artışla kır-kent oranındaki denge aslında e, oluşmuyor, bozuluyor diye söyleyebiliriz. Şöyle, e, Türkiye'deki göçlerin, iç göçlerin büyük çoğunluğu kırdan kente doğru gerçekleşmiştir ve bugün nüfusumuza baktığımızda, kır-kent oransal olarak baktığımızda yüzde doksanın üzerinde kent nüfusunun, yüzde on altında da e, kır nüfusunun olduğunu görüyoruz. Bu anlamda da sevgili arkadaşlar doğruları sorduğu için iki ve üçün olduğu C seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Büyük çoğunlukla doğru yapan arkadaşları da tebrik ediyoruz. Ve sevgili gençler, e, bugünkü soru çözümümüzün sonuna geldik. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Ee, yine videolarımızın altına, yayınların altına e, kafanızdaki soruları sorabilirsiniz. Biz onlara cevaplar vererek sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hepinize sağlık ve esenlik diliyorum.